Merhaba, Psikoloji Söyleşilerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Can Gezgör.
Ben Levent Kurt.
Ee, bu hafta İstanbul Acıbadem'de Moody's Hastanesi'ndeyiz. Ee, Profesör Doktor Kültegin Ögel konuğumuz. Ee, yoğun programında bize zaman ayırdığı için öncelikle teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Levent, istersen senin şeyine başlayalım. Senin sorular senden hazırlandı bu sefer.
Evet, e, bugün Kültegin hocamız tabii ki bağımlılık konusunda çok önemli bir uzman, çok değerli bir uzman kendisi. Aynı zamanda motivasyonel görüşme konusunda çok e, önemli eğitimleri var. E, ve psikoterapi alanında özellikle yaptığım söyleşilere çok önemli katkısı olacağını e, düşünüyorum. Şeyle başlamak istiyorum ben Kültegin hocam. E, terapi derken mesela insanları e, destek almaktan, psikolojik destekten, E, bu desteği almaktan alıkoyan şeyler ne? Sizin gördüğünüz klinik deneyimlerde e, zorlanılan, toplumda insanların yönlendirildiği noktalarla ilgili e, hissettiğiniz, gördüğünüz, gözlemlediğiniz kadarıyla terapiye dair e, yaklaşımlarda nasıl gözlemleriniz var? E, bu destekleri almaya dair, e, psikolojiye ve psikoterapi desteğini almaya dair alıkoyan durumlar var mı? Nasıl yaşantılıyorsunuz hastane ortamında ve terapi ortamında? Biraz bununla başlasak nasıl olur?
Benim açıkçası en çok deneyimlerimde gördüğüm şey şu, insanlar psikolojik destek nedir, terapi nedir bilmiyor.
Hı hı.
Maalesef biraz dizilerin işte ya da diğer bazı şeylerin etkisinden dolayı işte terapiyi bir konuşmak gibi görüyorlar sadece ya da psikolojik desteği bir konuşmak gibi görüyorlar. Hatta birçok kişi ki bunlar gayet de sosyokültürel düzeyleri yüksek insanlar. Bunlar e, mesela ben zaten arkadaşımla konuşuyorum ki niye görüşeyim gibi bir e, savla geliyorlar karşımıza.
Hı hı.
Benim de en çok psikiyatrist olarak yönlendirirken bir psikolog arkadaşı en zorlandığım şey bu oluyor zaten. Yani terapide ne olur, ne biter onu anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hatta ben birazcık şöyle anlatıyorum. Ee, yoksa gitmiyor insanlar, bir türlü başvurmuyorlar. Ya bu bir tür eğitim gibi, merak etmeyin diyorum. Yani sadece hı hı demeyecek size diyorum. Aa, o zaman giderim diyorlar. Tabii sonrasında farklı şeyler olabilir ama ilk o alıştırmak açısından ve ilk iki üç görüşmeye götürmek açısından böyle bir şey daha iyi oluyor. Yani bu stresi nasıl başa çıkacağınızı öğretecek diyorum. Ama bir kaygı, korku şu. Bu psikanalizde olduğu gibi işte beni divana yatıracak, ben konuşacağım, o dinleyecek. Hep böyle bir algı oluşmuş durumda. Halbuki terapinin bu olmadığını e, anlatmaya çalışmakta bazen açıkçası bu dediğim şeyden zorlanıyorum. Bir de şunu diyorum, en az üç seans ama gideceksiniz diyorum. Çünkü zaten ikinci, üçüncü seansta ne olduğunu anlayıp işe yaradığının farkına varmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Ee, biraz da tabii bizden de kaynaklanıyor herhalde. Terapistlerde çok da anlatamıyoruz bu terapinin ne işe yarayacağını, nasıl bir süreç olduğunu. Birçok hastam onu görüyorum. Bilmiyorlar gerçekten nasıl bir süreç olacağını. Konuşuyorlar, biz bir süredir görüşüyorlar ama gerçekten süreç hakkında çok fazla bilgilenememiş oluyor. Ee, ama bir taraftan da terapi bağımlıları da var açıkçası. Sürekli terapiye giden, sürekli faydalandıklarını çok gören kişiler bunlar da.
Hı
Ee, ben zaman içinde değişeceğini düşünüyorum bunun. Ee, şu anda evet bin dokuz yüz doksanlarda şey kırıldı, bir psikiyatrist ya da bir psikoloğa gitmek kötü bir şey değil artık doksanlardan sonra döndü şey.
hı.
Fakat orada şey dönmedi işte, terapi nedir'e dönmedi hala.
Hı.
İlaç gene bir numaralı hani e, yaklaşım oluyor.
Destek alalım.
Yani bunun peki hani birazcık bizi dinleyenler arasında psikoloji meraklı olanlar da var aslında, sadece uzmanlar değil ama peki ne yapılması lazım? Mesela gitmek istiyor ama ailesinden böyle bir tepki gelecek, işte deli doktoruna mı gidiyorsun? İşte işim gücüm yok. Bunu nasıl anlatacaksın? Mesela bize size geleceğimizi söylediğimizde insanlar şunu sordular. Peki ben ailemi nasıl ikna edeceğim? Gidip mesela bağımlı olduğumu söyleyip oradan danışmanlık almaya. Yani birçok toplumdan dışlanacakmışım gibi hissediyorum hala. Hala iki bin yirmi yılına geldik neredeyse. Bunu konuşuyorlar. Ne yapılması lazım?
Ben önerirken de insanlara ya da işte aile diyelim bir genci getirmek istiyor, nasıl getirelim diye soruyor diyelim. Ben hep spesifik bir konu söylemelerini istiyorum. Örneğin ya uykularımda problem var, o yüzden gideceğim.
Hı.
Ya ya ben çok e, terliyorum, heyecanlanıyorum, bu heyecanla başa çıkmak için gideceğim. E, gibi çok spesifik bir konu verilirse herkes çok daha kolay kabul ediyor.
Hı.
E, işte, çünkü o zaman ben deli değilim, ben uykum bozuk. E, bir semptom bazında gitmek çok daha doğru. Ama benim hayatla ilgili sorunlarım var. Şimdi bu çok olmuyor. Ama geçmişte unutamadığım bazı şeylerim var. Rüyalarım beni çok rahatsız ediyor. Bunlar çok spesifik konular ve insanlar hiçbir zaman birbirlerini aa deli misin diye bakmıyorlar o tür durumlarda.
Hı.
Bir de tabii tedavi büyük bir problem. Tedavi kelimesi. Her zaman da onu öneriyorum. Mesela danışmanlık almaya gidiyorum diye.
Hı.
Çünkü terapi aslında tedavi. Evet doğru ama tedavi deyince ben deli miyim konusu oluyor. O yüzden danışmanlık al e, dedikleri zaman ha bir gidip danışacağım işte. Şeyi çok daha kolay kabul ettirtiyor insanlara gibi geliyor bana.
Hı hı.
Bu tabii tamamen benim kendi deneyimlerimden yola çıktığım e, bulgular.
Hı.
Yani biraz da şey var tabii, siz biraz da hani daha önceki konuşmalarınızda dinlediğimizde bizi en çok etkileyen şeylerden bir tanesi şu: e, terapiyi bir güreş gibi değil bir dans gibi algılamak gerektiğinden bahsediyorsunuz konuşmalarınızda. E, dolayısıyla danışanla kurulan o ilişkinin öneminden çokça bahsediyorsunuz. E, Ve motivasyon da tam da burada zannediyorum devreye giriyor. E, motivasyonel görüşmeyle ilgili verdiğiniz e, eğitimler var. E, ne tür alanlarda işe yarıyor bu motivasyonel görüşme teknik olarak? E, ne tür kazanımlar sağlıyor insanlara? Buna dair bir şeyiniz var mı?
Aslında sorunun başından başlayayım. Bizde şöyle bir yerleşik kanı var. İnsanlara işte ben eğer bu bilgiyi verirsem, bu konuyla yüzleştirirsem o zaman insanlar değişirler. Halbuki böyle bir şey yok. Maalesef biz bu konfrontasyonel terapiye ya da konfrontasyonel yaklaşıma çok alışmışız. Biraz bu tabii doktorların şeyi.
Hı hı.
Doktorlar hemen çat diye söyleyecekler ve hemen sanki değişecekler zannediyor. Ama insanlar işte bronşit olmalarına rağmen sigara kullanmaya devam ediyorlar. Demek ki insanları yüzleştirmek, onlara bu bilgiyi vermek yeterli olmuyor. Çünkü değişim dediğimiz şey başka bir şey.
Hı hı.
Ben bir şeyin zararlı olmadığını, zararlı olduğunu bilmem, değişmem için yeterli bir etken olmuyor. İşte burada motivasyon devreye giriyor. Motivasyon tabii e, sürekli bir durumda değil. En çok gördüğümüz şey nedir? Cumartesi, pazar çok yemek yeriz. Pazartesi rejime başlarız. Salı günü de bırakırız. Şimdi pazartesi günü biz yalan mı söyledik ve salı günü bıraktık? Hayır, pazartesi günü hakikaten de kararlıyızdır. Aslında yani motiveyizdir. Ama salı günü bu motivasyonumuz bozulmuştur. O yüzden de tekrar yemeye başlarız. İşte buradaki mesele zaten ambivalans. Ee, motivasyonu en çok etkileyen şey ambivalansın kendisi. Ambivalans nedir? Kısaca özetlemek gerekirse ikili duygu. Yapmak, yapmamak, gitmek, gitmemek, kalmak, kalmamak, duymak, duymamak vesaire gibi iki arada kalmak. Aslında ambivalans çok zor bir şeydir. Trivalans mesela daha kolaydır. Yani üç tane seçeneğiniz varsa daha kolay karar veririz. Ama ikiye düştüğü seçenekler yani yüzde elli elli olduğu zaman çok daha zor.
Hı hı.
Hani sınavlarda da A mı B mi diye kalırsak en çok terlediğimiz, en çok zorlandığımız yer orasıdır. Mesela insan hayatında da ambivalent kaldığı durumlar en tehlikeli durumlar, en zor durumlar. İşte motivasyonel görüşme bu zemin üstünde çalışıyor.
Hı hı.
Yani ambivalansı olan kişilerde veya direnç geliştiren kişilerde diyeyim, çalışmanın yöntemlerinden bir tanesi.
Şimdi bizim geçtiğimiz programda bir spor psikoloğu Arda konuğumuzdu. Orada şöyle bir şey var. E, sporcular ona gidiyor. Şimdi burası bir hastane olarak düşünürsek ya da e, psikiyatristlere ele alırsak orada hastaneye gelmiş, yatırılmış olan hastalar da var. Bunlarla çalışırken motivasyonel görüşmenin işleyip işlemediği nasıl ayırt ediyorsunuz? Yani hastanın oraya hazır olup olmadığını nasıl çözüm, çözümlüyorsunuz?
Aslında hasta ya da danışan buraya geldiğinde hiçbir fikrimiz yok.
Hı hı.
Aslında onun hiçbir fikri yok.
Evet.
Ama kendi bazı kararları oluyor. Ben yatmak istemiyorum.
Hı hı.
Ya da e, yatsam mı yatmasam mı? Hani en iyi niyetle söylediği şey oluyor.
Hı hı.
Ama geldiği zaman burada zaten bunu öğrenmeden önce bir kere o empatik yaklaşım, biraz beklemek, acele etmemek, biraz bu validasyon dediğimiz tekniği kullanmak, yani onu anlamak, anladığımızı göstermek bir süre ki bu süre çok uzun değil.
Hı hı.
Mesela araştırmalara göre yaklaşık on üç dakika sonra bu açılmaya başlayan bir süreç.
Hı hı.
Ama on üç dakika bazen bize de çok zor geliyor, hani konuya girmemek.
Evet.
Oradan sonra zaten hasta kendi şeyini daha net dile getiriyor, ambivalansını. Şimdi zaten motivasyonel görüşmede mesela bizim için en önemli şey şudur. Ambivalansı kişinin keşfetmesini sağlamak ve çözümlemesine yardımcı olmak.
Hı hı.
Dolayısıyla ilk başta biz direkt ambivalansı e, sormuyoruz. Ambivalansın önce bir ortaya çıkmasını görüyorum. Onu gördükten sonra gerekli müdahaleyi yapmak gerekiyor. Mesela bunun için en güzel sorulardan bir tanesi nedir? Peki sen ne istiyorsun sorusu. Genelde e, bu soru bir anda dağıtır e, danışanı.
Hı hı.
Ya da e, ben sana nasıl yardımcı olabilirim? Çünkü o ana kadar işte herkes ona diyor ki şöyle yap, böyle yap, şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın.
Yargılıyor değil mi?
O sen ne istiyorsun sorusuna gelince hiç bunu düşünmemiştim.
O zaman kısıtlamaya karşı bir hoşgörü çıkmış oluyor ortaya ve o zaman da karşınızdaki kişi danışan ya da hasta kendini daha rahat.
Aslında kontrol bende.
Evet.
Aslında bu şey mi?
Seçenekleri olduğunu görüyor.
Evet.
E, şu anda bana kimse zor bir şey yaptırmayacak. Kontrol bende. Ama hep bugüne kadar ben herkese itiraz ediyordum. E, ben hiç düşünmedim aslında ben gerçekten ne yapacağım.
Hı.
O noktadan sonra evet ben ne yapacağım ya, ben ne istiyorum'a başlıyor. Bazen görüşmenin sonunda bile ya vallahi ben bilmiyorum hiç ne istedim deyip çıkan çok insan olur.
Hı hı.
Bu tabii biraz toplumsal yapımızdan da kaynaklı. Yani biz e, yani iyilik olsun diye insanlara hep bir yol gösteriyoruz, hep yönlendiriyoruz. Bu sonuçta karşımıza hep bir direnç çıkmaya başlıyor tabii.
Ee, bir de şeyden bahsetmek gerekir muhtemelen motivasyon derken, motivasyonel görüşme derken danışanın ya da hastanın değişime ne kadar hazır olduğu, bunu ne kadar talep ettiği, bunu hayatına geçirmeye dair ne kadar o an isteğinin olduğu. Ee, siz tabii bağımlılarla çalışırken bazı durumlarda daha az rastlanan ve daha yoğun e, sıkıntılar yaşayan bir hasta grubuyla da karşılaşıyorsunuz. Ee, ve bazen de mesela bağımlılar, bağımlı e, danışanlar içerisinde e, değişime hazır olmayan ve hani sürekli e, relaps durumuna düşen e, danışanlar oluyor ve aileleri e, defalarca destek alınmış olmasına rağmen bir yol alamadığını hissediyorlar. Orada nasıl bir yol izliyorsunuz? E, bu insanların te- doğru yolda olduğunu e, karşı tarafı emin kılmak için ve buna dair motive olmalarını sağlamak için anahtar noktalar var mı?
Aslında ben gene senin sorunun ilk yarısından gene başlayacağım. Çünkü orada aslında güzel bir cevapla başladı.
Tamam.
Sorunun içinde cevap vardı. Şimdi bizim en büyük hatamız şu. Değişim var, yani değişim isteği var ya da yok diye bakıyoruz. Halbuki değişim isteği kişinin da değişime ne kadar senin sorduğun gibi sorusu çok önemli.
Hı.
Çünkü sıfır ile on arasında bir yerde diye düşünürsek, diyelim ki bir kişi değişime iki derecesinde hazırdır, bir kişi dokuz derecesinde hazırdır. Bizim görevimiz burada sıfırdan bire çıkarmak değil ya da birden sıfıra indirmek değil. Bizim görevimiz iki ise üç yapmak, dört ise beş yapmak diye düşünmemiz lazım. Şimdi bu niye önemli? Çünkü o zaman değişimin başlatabilme şansımız daha yüksek. İnsanlar için hadi değişeyim çok zor bir şey. Örneğin ben bundan sonra derslerime bir hafta önce çalışmaya başlayacağım. Şimdi bu çok zor. Ama onun yerine ben en azından daha erken başlayayım deyip biraz daha erken görebilmek. E, ya da bir anda yirmi kilo vermek yerine önce bir beş kilo vereyim demek değişimi çok daha kolaylaştıran bir şey. Sorunun ikinci kısmına gelirsek de bu ilk kısmı zaten bağımlılık dışında da her zaman için geçerli. Mesela çocuğunu emzireyim mi, emzirmeyeyim mi? Ya da biraz da emzir. Bu bile bir değişimdir aslına bakarsak. Tümden emzirmek değil. Sorunun ikinci kısmına gelirsek de e, bu tekrarlayan ve başarısızlıklarla sonuçlanan durumlar, yani bunlar daha çok kronik ve dirençli durumlardır. İşte e, tansiyon ilacını alıp almamak, kilo verip vermemek, rejim yapıp yapmamak ya da işte kullandığı kişinin alkolü maddeyi bırakıp bırakmaması. Bir kere burada tekrarlamanın olacağını e, genelde e, yakınlar, ebeveynler, aileler kabul etmezler genelde. Öncelikle bunun bilgisini vermek. Ve ben diyorum ki mesela biraz da ergen grubuysa ne zaman geçecek bunlar diyorum. Ne diyorum geçecek ne zaman? E, üç dört sene. Ne diyorlar üç dört sene mi? Aslında tahmin ediyorum bir iki sene toplarlar durumu.
Hı hı.
Ama ondan sonrasında zaten e, bu kadar uzun süreceğini anlamaları kişi, e, çok daha rahat davranmalarına yol açıyor. Ben diyorum bu kendinize bakmanız lazım.
Hı hı.
Bu uzun bir süreç, siz kendinize iyi bakmazsanız onunla da ilerlemezsiniz. O zaman e, odak e, o kişi olmaktan ziyade kendisi de olmaya başlayınca zaten o baskıyı kaldırıyorlar. Ama biz odağı hep çocuk üstünde, bir ergen üstünde ya da hasta kimse onun üstünde tutarsak o zaman aile kendisine yönelmezse sürekli orada kalıyor. Bu her iki tarafa da zarar veren bir konu oluyor.
Hı hı.
İlk önce bu bir isterse internet sorunu olsun. Ben ilk önce odağı değiştirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Biraz ailenin de bunu sahiplenmesi, çözümün bir parçası olması e, kolaylaştırıcı oluyor zannediyorum.
Evet.
O zaman birazcık şuradan aslında devam edelim. Hem uzun bir süreç oluyor bazen bu seanslar, terapiler. Bazen de ekonomik olarak da aslında şu anda ülkenin içinde bulunduğu durumu da düşünürsek insanların öncelik vermemesi nedenlerinden bir tanesi de aslında bu ekonomik zorluk kısmı. Aslında sizin konuşmalarınızda yine bahsettiğiniz bir şey var. Önleyici kısmı harcanan e, finansal durum e, tedaviden daha ucuza geliyor her zaman için diye ama bir yandan da seansa başladılar diyelim. E, aslında motivasyonel görüşme teknikleri ekonomik açıdan da destekleyici bir durum sergiliyor sanırım. Biraz o, o noktadan da konuşabiliriz. Hani çünkü daha kısa sürüyor, daha hızlı bir şey var. E, oda, odak noktası var.
Daha somut müdahaleler var.
Evet.
Şimdi bir, bir öncelik meselesi bu. İkincisi tabii işin finansal kısmı.
Hı hı.
Ben yaşım itibariyle birçok ekonomik kriz gördüm. Ee, bir de en azından iki tane de deprem gördüm diyelim. Şimdi şu oluyor, e, psikiyatri, psikoloji, ekonomik krizi varsa ya da deprem varsa kesiliyor.
Hı hı.
altı on iki ay arasında sıfıra yakın bir düşüş oluyor. Çünkü insanların önceliği o değil.
Hı hı.
Ruh sağlığını ikinci plana atabiliyorlar. O sırada daha somut olan işte bedensel problemleri kurtaralım yeter düşüncesi var.
Hı hı.
Ama sonrasında ne oluyor? altı on iki ay sonra patlıyor bu sefer. Bütün her şey çok daha fazla gelmeye başlıyor. İşin finansal kısmına gelirsek de benim biraz düşüncem, evet terapinin belli bir sıklığı var. Ama eğer kişi o sıklığı sağlayamayacaksa aralığı açmanın ben zararlı olduğunu, olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer üç haftada bir gelebilecekse, iki haftada bir gelebilecekse tamam öyle gelsin. Çünkü bu hiç gelmemesinden çok daha faydalı oluyor. Ama bizim de buna göre yöntemler geliştirmemiz gerekiyor. Yani hafta bir görmemizle geliştirdiğimiz yöntemlerle iki haftada bir ya da ayda bir göreceksek geliştirdiğimiz yöntemlerin çok farklı olması gerekiyor. Ama e, ya illa haftada bir görecek diye bir koşulun doğru olduğunu düşünmüyorum. Evet, tabii ki çok iyi olur ama çok da mümkün olmuyor. Öyle durumda bizim bir alternatifimiz de.
Hı hı. Bir ona bakmak gerekiyor. Peki, e, Türkiye'de peki o zaman birazcık sonuna geliyoruz bölümümüzün. E, te- Türkiye'de terapinin geleceğini nasıl görüyorsunuz?
Bence Türkiye'de terapinin geleceği çok yüksek. Çünkü insanlar bunun giderek önemini anlıyorlar. İşte eskiden bin dokuz yüz doksanlara kadar kimse psikiyatriden, psikolojiden kaçarken şimdi bakıyorum herkes artık bunun ne olduğunu biliyor, gitmek talebinde bulunuyor. Ve terapide oturacak. Çünkü gene ben mesela ilk başladığım zamanlar kimseden terapi eğitimi alamazdım. İşte yurt dışından ancak bulurdum. Onlar da daha çok geçmemişler. Kolayca bir sertifika alırdım.
Hı hı.
Şimdi bakıyorum bir sertifika almak falan çok zor ama eğitimlere ulaşmak çok kolay. Dolayısıyla terapistlerin bence kalitesi artıyor. Yani benden daha kaliteli olduğunu düşünüyorum ben şu an yetişen terapistlerin açıkçası. Çünkü ulaşım, terapi eğitimlerine ulaşım çok daha fazla. Bunun sonucunda da tabii hastaya, danışana yansıması çok daha olumlu olacağını düşünüyorum. Ama tabii bunu kötüye kullananlar da var.
Hı hı.
Bunlarla, işte çürük yumurtalarla gerçek iyi yumurtalarını birbirinden ayırt edildiği zaman terapinin geleceğinin çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama kötüler, yani bunu kullananlar da az olmadığı için bir anda terapiye karşı bir stigmatizasyon, bir damgalanma da gelişebilir diye de korkuyorum açıkçası.
Dolayısıyla tüm bu süreçleri birden yöneteceğimiz, anlamaya çalışacağımız bir devredeyiz zannediyorum. Dediğiniz gibi hakikaten çok ciddi bir ilgi var e, psikoloji alanına, psikoterapi alanına. Biz de bu programımızda biraz bu konudaki uzmanları, var olan e, örnek kişilerle e, değerlendirmeyi çok e, arzuladık. E, çok teşekkür ederiz bugün e, programımıza katıldığınız için, destek olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Beni de kaydettiğiniz için diyeyim. <laughs>
Podcast'lerde biraz zor oluyor tanım konusunu kullanmak.
Evet. <laughs>
E, Psikoloji Söyleşilerinin bölümün sonu, yeni bölümün sonuna geldik. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.
Hoşça kalın.